Sevgili dostlar, ben Doktor Deniz Heppekcan.
Ben Hakan Yasaer.
Kırışık İşler Highwest'in katkılarıyla başladı. Hocam, botoks. Hiç botokstan bahsetmedik.
Evet. Bahsettik de sen unutmuşsun.
Yani böyle genel bir dosya açalım diyorum ben.
Hmm. Sürekli botoks.
Büyük botoks dosyası.
Tamam. Başla hocam.
Açtık.
Botoks.
Botoks nedir demeyeceğiz artık.
Ne zaman bulundu?
<laughs> bin dokuz yüz seksenlerde göz doktoru buldu.
Heh, gibi. Heh. Peki, aferin.
Ya ya. Mesela hani botoks zararlı mı? Botoks tabii ki de zararlı olur. Yanlış ellerde, yanlış şekilde uygulanırsa, sahte, kaçak,
Sistematik alana geçerse zararlı tabii. Her şey zararlı bizim.
her şey zararlı. Sonuçta bir şey, yani sonuçta bir bakterinin toksini baktığımız zaman, o yüzden de tabii ki de dozda, işte ruhsatsız, regülasyon tabi olmayan kaçak ürünlerin kullanımında mutlaka zararı olur.
Evet. Bu ruhsatsız botoksu yapan e, insanların, yani hekimler de olsa e, yatırdığı mantık şu.
Genel
Atıyorum mesela bir botoks markası e, Almanya'dan geliyor ama Türkiye'de ruhsat yok.
hı hı.
E orada ruhsatlı kardeşim, orada ruhsatlı olması sahte olduğunu göstermiyor ki diyor ama Türkiye'de ruhsatsız.
Ama Türkiye'de henüz ruhsatını almamış gibi ya da başka Amerika'dan getirdiği botoks yapamazsın da bulunduramazsın da problem çıkar.
Evet, dolayısıyla kliniğinde bulunduramazsın da yapamazsın da.
Ne hastaya sıkıntı olur. Geçenlerde oldu, yaşadım mesela. Başka bir neden, neden, nedenle geldi hastamın, dudak dolgusu yaptık. Ama geçmişinde şöyle bir durum var. Bot, botoksa alerji gelişti diye düşünüyor. Halbuki kaçak botoks yapılmış.
Hmm.
Koltuk altı botoksu terlemesi için e, yoğun bakımlık olmuş solunum sıkıntısı nedeniyle hasta.
Ay.
O yüzden de e, evet, botulismus gelişmiş ve şey düşünüyor, hani botoks alerjisi olduğunu düşünüyor.
Botulismus gelişmiş yani.
Hayır, botoks alerji değil aslında, yapılan kaçak botoksun içindeki işte beş yüz ünite mi yazıyor, yüz ünite mi yazıyor? Tam olarak kaç ünite olduğunu bilmiyoruz.
Standart olmadığı için.
Standartizasyon olmadığı için, ruhsata tabi olmadığı için. O yüzden de belki de içinde bir milyon ünite var, bilmiyoruz. Ya da işte daha derine yaptı, yapılmaması gerekecek dozda yapıldı gibi gibi şeylerle.
Şöyle bir şey de okumuştum. Kaçak ürün, kaçak olan botoksların saklama koşullarında da farklılıklar olmasına bağlı toksin oranı artıyor ister istemez.
Değil mi? Aynen öyle.
Dolayısıyla bu sen hastaya enjekte ettiğinde üç ünite botoks yaptığını düşünüyorsun. Halbuki üç yüz yapmışsın. Sen bile farkında değilsin.
Bu arada botulizmden hemen bahsedelim. Yani bizi izleyenler bilmiyor olabilir ne olduğunu. E, botulismus e, toksinle beraber oluşan solunum sıkıntısı, vücuttaki kaslardaki güçsüzlük, yani kasların tamamen felç olması durumu e, ve hastaların yoğun bakımda uzun süre entübe şekilde izlenmesi durumu, tedavi alması durumu. Sonu ölümle de sonuçlanabiliyor. O yüzden bu hani kaçak ya da sahte e, botoks konusu e, önemli bir dosya.
Neden solunum sıkıntısı yaşıyor hocam? Neden solunum sıkıntısı yaşıyor? Çünkü bizim kaslarımız, solunum kaslarımız da var.
Neden?
Akciğerin genişlemesini, yer kazanmasını sağlıyor.
Tabii şey, yani reseptörler asetilkolin üzerinden bla bla.
Ama botulismus olmasının e, en önemli nedenlerinden bir tanesi de mesela hastaya terleme botoks yapıyorsun, göz kapağı düşüyor. Bu da botulismus.
<laughs> Senin başına geldi mi?
Valla.
Ne oldu anlamadım.
Gelmedi. Gelen bir arkadaşım vardı.
Gelen bir, bir arkadaşın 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 başına gelmiş.
Ya gruplarda denk gelmiyor. Sen de o grubu üyesin, durmuşsundur.
Ya ben WhatsApp gruplarını okumuyorum.
Hocam sen ne okuyorsun ya?
Çok ciddi dikkat eksikliğim var. Ben panik panik oluyorum. WhatsApp gruplarına böyle bir başlıyor bütün mesajlar.
Hmm.
Bir görüyorum sekiz yüz mesaj. Hiçbir şekilde okuyamıyorum. Kilit. Yani sadece tek tek bir şeye yönlendirebiliyorum ilgimi yani.
Kimsenin işi gücü yok ha. Ben şöyle bir gidiyorum, geliyorum, bir bakıyorum üç yüz beş yüz. Lan bunların hiçbirisi çalışmıyor mu lan?
Aynen.
Niye burada?
Ben de onu diyorum ya, hastası yok bu insanların.
Evet.
Tamam, peki botoksun süresi ne kadar kalıcılığı? Ondan bahsedelim. Çünkü hastalar diyor ki hocam altı ay sürmedi bu. Şöyle geldi, açıldı, bu oldu. iki ayda açıldı, üç ayda açıldı.
Ya bir kere dozlaması önemli. Yaptığın kas önemli. O kasa ne kadar uyguladığın önemli.
Kasa derinlik. Evet.
Derinlik önemli.
Dermal düzeyde mi kaldın, kasın içinde mi yaptın?
Doğru ürün, doğru kat.
Kemiği <laughs> Yine bir kamu spotu, doğru ürün, doğru katman, doğru ellerde.
<laughs> Ee, bunun yanında da hastanın metabolizması da çok önemli.
Tabii.
Ee, bence burada benim ne söylediğim, senin ne söylediğinin bir anlamı yok.
Sporcular, erkekler.
Bilimin ne söylediğinin bir anlamı var. F D A'nin sitesini herkes inceleyebilir, bakabilir. Buraya da yazıyoruz, notu bırakıyoruz. Ee, on altı hafta diyor botoksun etki süresi.
Aynen öyle. Bir daha yapılabilmedi on iki hafta.
Hastalar şunu karıştırıyor aslında. Botoksun etki süresi eşittir hareketsizlik. Hareketsizlik varsa botokstandır. Hareketsizlik yoksa botoksun bitmiştir. Hayır, on altı hafta bittiyse botoks bitmiştir. on altı hafta önce ise ama hareketlilik varsa gene botoks devam ediyor. Sadece botokslanmayan kaslar güçlenmeye başlamıştır.
Botoks devam ediyor, evet.
Eksik doz.
Eksik doz da de- demek çok doğru değil.
Ya da hiperaktif kas.
Zaten şimdi iki hafta içerisinde ya da üç hafta içerisinde maksimum böyle adım adım gün çıkıyor. Bir plato çiziyor. Daha sonra da haftalar içerisinde etkisi azalıyor.
Hı hı.
Aslında hala botoks etkisinde, botulinum toksin etkisinde kaslar ama etkisi azaldığı için tabii ki de mimikler başlıyor.
Evet. Bir de bir
Kimi çok hani sert olsun istiyor, kimi açılsın istiyor. Herkesin farklı istekleri var. Bir de ben özellikle şey soruyorum hastaya botoks yapmadan önce. Ee, daha önceki botoksunda sorun yaşamış mıydın? İşte kaşın şurası kalktı mı, burası düştü mü, burası indi mi? Ya da işte hastalar şunu söylüyor. Çok yapay bir gülüş olmuştu mesela. Orbicularis oculi'nin son partına yapmak gibi.
mediale doğru gelmiş.
Hani o zaman o hastalara yapmıyorum. Ee, anlatıyorum da. Hani önceki botoks deneyimleri önemli. Bir de hasta konsültasyonu sırasında ben sürekli mimiklerini takip ediyorum. Sen de mutlaka yapıyorsundur. Botoksa giden yolda yani bir on beş yirmi dakika konuşmada aslında tam olarak nelere yapmam gerektiğini sürekli takip halinde oluyorum.
Nefret ediyorum kendimden. Ya film seyrederken hastayla konuşmaya başladığında, işte evde oturduğunda birisine konuşuyorsan, işte çocuğumla bile ama burada ne eksik var, ne yapabiliriz falan diye düşünüyorsun. Hatta şöyle bir şey yaşadım, hastam bir tanesi anlattı. Ee, bir hava yollarında hostes hizmet ederken müşterisine, neyse işte yolcusuna, e, yolcusu da bir doktor ablamız.
Hı hı. Hı.
Evet.
E kim?
Ondan sonra bakarken, söylemem.
Boş versen <laughs> sevgisini aldırım.
Bak <laughs> Ee, tabii bakıyor senin şuyun şuyun eksik, şurada şu, ama sormamış böyle bir şey. Hani ya, ya kızın güzelliğinden etkilendi ya başka bir şey oldu.
Çok acayip ya.
Hani şuranda şu eksik, buranda bu eksik. Ben doktor bilmem kim, kliniğime gelirsen işte yardımcı olabilirim diye.
Durduk yere. Like what?
Yani bendeki obsesiflik, işte sen şuraya ne yapabiliriz falan düşünürken o artık eyleme geçmiş. Yani o kadar tutamamış kendisine.
Evet, o
Yemin ediyorum teessüf ederim hocam.
Yakıştı mı sana?
O kadar eyleme geçmek acayip. Tabii ki de hepimiz düşünüyoruz karşımızdaki biriyle. Artık bu biraz mesleki bir problem, deformasyon aynen dediğin gibi.
Ama bu mesleki deformasyon. Evet.
Ama her zaman her düşündüğümüzü dile getirmiyoruz.
Yani olabilir, evet.
Hoş değil, değil mi? Her düşündüğümüzü, keşke her düşündüğümüzü söylemesek.
Enerji meselesi. Söylemiyoruz hocam. Ne söyledik?
Enerji önemli. Peki botoks e, alerji yapar mı?
Yapar.
Hiç gördün mü botoks alerjisi?
Görmem mi? İki gözü de kapanmıştı. Benim yaptığım hasta.
Ödem.
Evet evet.
Wow.
Ve böyle gözümün önünde oldu. Yaptım. Çıkarken hop şişmeye başladı hasta.
Saniyeler içinde. Hemen müdahalelerle toparlamıştır tabii.
Hemen yaptık, müdahale ettik ama tabii hani şey, bu daha çok şeyde de oluyor. Yani orijinal botoksun dışında da olabiliyor ama şu şöyle bir şey var.
Genel botulinum toksin alerjisi bu, evet.
Genel botulinum toksin alerjisi. Bilemezsiniz kimin neye alerjisi olduğunu. Bin kere yaparsınız, bin birinci de alerji olmayacak diye bir kural yok.
Aynen öyle.
Tamam mı? Yani hocam ben daha önce de botoks yapmıştım.
Alerjinin olayı budur zaten.
Niye size çıktı?
En az iki kere karşılaşman lazım alerjenle, alerji gelişmesi için.
Yani işte ne kadar düzeyde şeyin olduğunla alakalı. Hani immün sistemin ne kadar alert olduğunla alakalı. Belki başka bir şeyle alertlendi.
Tabii.
Sen yaptın, çat başladı şişmeye.
Bir de
Aa, anam! Anam elim ne oldu? Hayvan eline dönmüş elim bir anda benim.
burada bir şeyin altını çizeceğim. Yani her şeyle, yaptığımız her ürünle alerji gelişebilir. Sevgili izleyenler bizi.
Altını çizeceğim deyince.
Altını çiziyorum hemen.
Ha pardon.
Kalk çizeyim altını. Ya önemli olan tabii ki de bir yani hekimden hizmet almak, bir muayenehane, bir sağlık kuruluşunun içinde bu hizmeti almak ve tabii ki de bu hekimin herhangi bir alerji durumunda acil müdahale bilen bir hekim olması çok önemli.
Evet.
Çünkü hepimizin başına her an her şey gelebilir muayenehanelerimizde.
Evet hocam.
O yüzden acil yardım önemli.
Gene çok güzel yere barnak bastınız. Acil yardım.
Anestezi ve yoğun bakım şeyimden size böyle bir kuple. <laughs> Ki hastanın güvende hissetmesi önemli.
Evet hocam.
Başka, peki her kırışıklığa botoks yapılır mı? Hastalar geliyor bazen diyorlar ki işte şurama, nazolabialime ya şurama yaparım, şurama yap filan.
Burama da yap. <laughs> Burama da yap. Ha, ben genelde genelde yapmıyorum.
altı yüz botoksu yapıyor musun? Nasıl?
Ya şöyle yapmıyorum. Bir, hani bu işlemi yapa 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 profesyonelleşiyorsun ya.
Hı hı.
O konuda bir sıkıntım yok. O konuda bir güvensizliğim yok kendime karşı ama hastaya güvenemiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Acaba ne yapacak? Çünkü senin yaptığın seviyede yani şöyle yaptı, iki saat kaldı bitti.
Yani şuraya yaptın şöyle koydu mu? Tabii.
Ağız kenarı kaydı. Kime bağlı oldu?
Çok uyarmak lazım.
Hasta şöyle diyor. Siz yaptınız ondan sonra oldu. Evet doğru, ben yaptım oldu ama dur dedik sana, durmadın.
Evet. Çok iyi uyarmak lazım.
Hasta her zaman şey diyor. Durdum ben diyor ama tabii sonuçta sıkıntıyı çeken o. Ben yapıyorum. Ben ama genel olarak o konularda hani e, hastanın inisiyatifine bırakacağım ve böyle konuşurken de belli oluyor. İkide bir böyle mimik kullanan bir hasta varsa özellikle kendime not atıyorum.
Evet, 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 aynen.
Buna altı yüz botoks isterse yapma diye. Çünkü herkes mutlu olmak için bir işlem yaptırıyor.
Tabii ki de.
Evet.
O işte dedin ya mimikleri, mesela gözaltı mezoterapisi yapacağım hastalarda özellikle dikkat ediyorum. Gözaltındaki morluğu anlatırken bastıra bastıra sürekli diyor ki işte buram mor. Ya diyorum elinizle sürekli bunu yapıyorsunuz. Yani aslında dediğin gibi hani elini sürekli böyle koyan böyle koyan bir hastaya burada depresör angularislere botoks yapmak işi felakete götürebilir.
Evet.
Kaş düşmesi, göz kapağı düşmesi en kötü komplikasyonlardan. Kozmetik anlamda en kötü komplikasyonlardan. Ee, onun dışında
Bence en kötü komplikasyon değil ya. Diplopi.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Kime değil?
Tabii ki.
<laughs> Kötü bir şey yani.
Diplopi aynen. Diplopi, diplopi.
Allah yaşatmasın.
Yani ben daha hiç çok şükür inşallah gelmez. <laughs> Asla dağlara taşlara vuralım.
Ben de hiç yaşamadım çünkü yapmıyorum botoks.
<laughs>
Dalga geçiyorum tabii ki de.
Diplopi kaş göz düşmesi tarzında. Yani kaş tabii biraz olabiliyor ama göz kapağı düşmesi ve diplopi hiç başıma gelmedi. Çok şükür.
Peki neden bazı hastada daha az sürüyor botoksun etkisi de bazı hastada daha uzun sürüyor?
Ya işte onları konuştuk aslında. Hastanın kendi konuştuk ya.
Hayır. Konuşmadım. Ne dedik?
Ya konuştuk onları hocam.
Söyle bakayım o zaman.
Mesela sporcu olabilir. Erkeklerde daha kısa etkili oluyor. Mesela magnezyum kullanımının botoksu hızlı açtığına dair bazı kanıtlar var.
Evet.
Ya da işte çinko kullanımını güçlendirdiğine dair. Onun dışında hasta metabolizması, toksini yıkması, kaslarla alakalı şeyler, ısıl şeylere maruz kalması, yüzündeki ısıl işlemlere
Toksini yıkan molekül bir şey var mı ya? Bu toksin ne yıkıyor?
kendi kendine oradan gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Yok olarak gidiyor. Anlat nasıl gidiyor?
<laughs> Hayır be.
Sınav mı yapıyorsun? Anlat.
Toksini yıkacak bir enzim yok da.
Öyle bir şey mi dedim? Pardon.
Evet. Toksin yıkılması dedin de. Neyse.
Enzim dediğimi hatırlamıyorum. Özür dilerim. Yok, tok toksinin yıkılması, metabolizasyonu yani.
Orada metabolize edilmiyor. Ha, aslında bizim botoksta biliyorsun mesela botoks yapıyoruz.
Hı hı.
İstemediğimiz bir şey oluyor. Mesela genelde hastaların şurası çökmüş oluyor. O zaman burada depresyon olan kası yapıyorsun, açmaya çalışıyorsun.
Hı hı. Glabella'da bir batı.
Çok rahatlamasını istiyorsan hemen sıcak uygulamaya başlıyorsun.
Sıcak uygulama. Mesela radyo frekans cihazları bayağı etkili.
Ha, evet. Burada neden böyle hani evet e, işte D M A E biliyorsun e, asetilkoline parçalandığı için sonunda açıkta kalan reseptörlerin kasılmasını sağladığı için onu oraya vermiş oluyorsun.
D M A E mezoterapisi de yapıyorum ben. O da çok etkili. Aynen. Aynen. Kasılması falan.
Zaten asetilkolini bloke ediyor.
Ama çok hızlı tabii şey yapmak lazım. iki üç hafta içinde.
Bir, iki, e, hasarlandırdığında vücut o dokuyu tamir ettiği için artık o reseptörleri alıp çöpe atıyor.
Hı hı. Çöpe atıyor.
Yeni reseptör oluşmasını sağlıyor. Böylelikle o botoksun oluşturduğu istemediği yan etkiden kurtulmuş oluyor gibi.
Oluyorsun evet. Yani botoks.
Botoks, evet.
Seviyoruz ya, iyi ki var. Ya her şey botoksla başladı abi. Botoks olmasaydı estetik dünyası bu kadar açılamazdı.
Evet. Güzel.
Alan B. Scott. O göz doktoruna teşekkür etmemiz lazım bence.
Öldü mü lan?
Öldü. seksen dokuz yaşında öldü.
Allah rahmet eylesin.
Adam şaşılıkta ilk başta çocuklarda.
Arthur Swift'e teşekkür. Onunla birlikte yapmışlar ya.
Ona da ede- ederiz ya. <laughs> Ee, er- bu göz doktoru abimiz sağ olsun, e, botoksun babası, o keşfediyor aslında çocuklarda şaşılık tedavisinde cerrahi dışı bir yöntem ararken keşfediyor.
Arthur! Hı hı.
Bu ondan sonra artık işte kozmetik dünyasında, estetik kozmetik dünyasında kullandığımız çok sevdiğimiz bir şey. Botoks iyi ki var.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Aynen.
Gene muhteşem bir program
Bence kapatalım. Hocam sayenizde. Hakan iyi ki varsın.
oldu. Mikserin başında ben varım bugün <laughs> diyelim.
Aynen. Doğum günümü kutlamadın ya. Geçen hafta doğum günümdü. Geçen haftadan önceki hafta.
Allah benim belamı versin.
Vallahi yirmi gündür herkes kutluyor.
Kutlamışımdır.
Herkes bir pastayla daldı muayenehaneye. Sağ olsunlar. Hepinizi çok seviyorum.
Kız ben doğum gününü kutladım ya ya.
İşte öyle hatırlatayım dedim bir daha.
Deniz'in doğum günü, herkes bir şeyler yaptırsın.
Yaptırsın yalnız. Bana gelin ben yapayım size.
Doğum günü hediyesi herkese diye.
Aynen bana doğum günü. Ha, doğum günü hediyesi demişken bu arada hastalar yani erkekler artık eşlerine doğum günü hediyesi olarak kozmetik, estetik işlemler hediye ediyorlar.
Ben buna karşıyım ya. E diyorlar bana da ben karşı.
Niye?
Abi niye erkeklere hediye etmiyorlar?
E tamam mı? Kadınlar da erkeklere etsin.
Erkeklere de karşıyım.
Olabilir. Yap, yapılsın.
Evet, kadınlar da etsin. Abi yirmi yıllık evliyim.
Hepsi olsun.
yirmi yıldır evlilik yıl dönümü ben kutluyorum. Yani hanım kutlamıyor.
Doğru diyorsun ya. Herkes herkese bir gençlik aşısı hediye edebilir bence. Ne dersin hocam? Bir gençlik aşısı, bir lonceva gider.
Bence kesinlikle. Ama kutlamasa da ben razıyım. Problem yok.
Kapatalım. Ben mi açtım?
Kapat. Bilmiyorum. Kim açtı o kapatsın bana ne.
Sevgili dostlar, ben Doktor Deniz Heppekcan.
Ben Hakan Yasaer.
Kırışık İşler Haymest'in katkılarıyla sona erdi. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.